Sen var ya, beni yazıcı makinesi gibi kullanmak istiyorsun. Dosyalarını biriktirmişsin, gönder babam gönder. Hep hikayen belli, kendi hikayen. Anlatıyorsun, boşaltıyorsun. Komut ettiğin bilgiler, düşünceler, duygu pek yok. Fikirler, iddia ettiğin her şey, bunları sürekli boşaltıyor, boşaltıyor, boşaltıyorsun. Sevgili dostum, ben senin çöp teneken değilim, konteynerin değilim. Ben senin yazıcın hiç değilim. Dostum, düşünceler, karşılıklılık, alışveriş içinde olursa, duygusal temas olursa ilişki yaşanılır kılınır. Diğer türlü ben ekrana yansıyan bir bilgiyim sadece. Yani ben senin bir tür kendilik işlevini gören, seni tamamlamaya, senin ihtiyaçlarını gidermeye çalışan bir cihazım. Böyle ilişki olmaz dostum. Bu ilişki candan değil, içten değil. Beni ekrana çeviremezsin. Beni senin iç dünyanın görüntüsünü tarif edecek, gösterecek, senin iç dünyanın gölgesi olacak bir varlık yapamazsın. Ben kendim olmak istiyorum. İlişkide canlı kanlı, alıp veren, fikir alan, duygu alan, duygusal temas kuran bir ilişki içinde olmak istiyorum. Böyle olmaz. Ben printer olmak istemiyorum. Yazdıramazsın. Fikirlerini yazdıracak başka yazıcılar bul.